Himmet hocamız Vahdet ağabeyin 40. Ağabeyle geçtirdiği yıllardan ve onun heyecanından bize bahsedecek. Himmet hocam buyurun. 10 dakikalık bir süreyle yetinelim. Daha sonra tekrar döneriz inşallah.
Evet, iyi geceler. Hayat bizim mantığımıza göre çalışmadığı için yarın ne olacağını bilmiyoruz. Bir haber duyduk ki Vahdet abi Dar-ı Uhra'ya göçmüş. Tabii ben çok hayatımda yani bunun kadar üzüldüğüm bir vaka hatırlamıyorum. Annem öldü, babam öldü, çok şeylerle karşılaştım ama şimdi Yavuz Sultan Selim için denir ki işte at sırtında geçen ömrüyle yatakta geçen ömrü kıyaslanmış, at sırtında geçen ömrü yatakta geçen ömründen daha fazla. Şimdi Vahdet abi de bir nevi yani Yavuz Sultan Selim'e çok benziyordu. Yani böyle hiçbir zaman durmaz bir adamdı. Yani durmak kelimesi <laughs> ona göre bir kelime değildi yani Vahdet abi için. Şimdi Üstadın Tahir abiyle ilgili bir sözü var. Diyor ki Tahir eğer ahiretteki makamını görse kafasını yer. Yani kafa aklını oynatır. Yani bu bir şeyde diyor ki bir adamın amelleri ahirete gidiyor sürekli. Yani siz mesela Amerika'ya para gönderiyorsunuz, orada bir arsa alıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu arsaya işte benim gönderdiğim paralarla bir şeyler al. Orayı genişlet, bahçeler kur falan. Ahiret de böyleymiş. Yani dünyada bir kulun yaptığı bütün güzellikler cennette onun arsasına, yerine gidiyor. Orada onun özel görevlileri var. Onlar onları güzelleştiriyor. Yani öyle ki adam vefat ettiğinde gidiyor ki orada malikane hazır, her şey hazır yani. Şimdi ben o noktadan düşünüyorum. Ya Vahdet abinin yaptığı ameller, yani o arabanın tekerlerinin koşmasından ve koştuğu coğrafyasından, şimdi bir tanesi diyor ki Vahdet abiye anlatmak bu satırlarla mümkün değil diyor. Vahdet abinin yaptığı hizmete yollar, caddeler, ağaçlar, kuşlar, leylekler, sinekler, böcekler hepsi şahit buna. Yani nasıl derler? O varlık içinde yani yok gibi bir vardı yani. Nasıl yok gibi bir var?
tefahürden, görüntüden hiçbir zaman öyle bir şey hissetmedim. Ben mesela onu tanıdığımda ortaokul öğrencisiydim. Yani herhalde lise 1 o yıllarda tanıdım. O kümbette duruyordu. Biz de hikmet ilahi işte evden kaçtık lisede, gittik kümbete. Gidiş o gidiş işte o günden bugüne Vahdet abiyle biz orada, ben 1983'te doktoram bittiği için Diyarbakır'a gittim. Vahdet abi de aynı tarihlerde şeye gitmiş, İstanbul'a gitmiş. Yani tahmini 40 yıl. Biz de şimdi yani Vahdet abinin Erzurum yıllarında Hoca Efendi adeta bunlar şeydiler. Nasıl anlatayım sana? Vahdet abi Erzurum hizmetinin, yani fakülte diyor ya, aslında Risale-i Nur'un muhtevası 8-10 tane fakültenin ders kitaplarını, muhtevalarını içine alacak genişlikte. Yani üstad öyle sınırlı bir şeyde kalmamış. Dolayısıyla şimdi Vahdet abi de o Erzurum hizmetinin ilahi bir şey, yani çekirdek döneminde mesela üniversitenin bölümleri açılıyor diyelim. İşte mesela ilk apartmanı Demirel apartmanında bir şey tuttu, kaloriferli. O zamanın şartlarında Erzurum'da kaloriferli demek bir şey yani böyle aristokrasi. Neyse orada Şener abi kaldı falan. Daha sonra Kuşkay apartmanında evler tutuldu. Vahdet buraları döşüyor falan. Yani böyle şey büyüdü. Nasıl derler? Yani hizmetin muhiti büyüdü, büyüdü, büyüdü. Şimdi Allah yani Vahdet abi, 40. Hoca ile Vahdet abi nasıl derler? Mütenasip iki insandı. Adeta birbirlerini tamamlayan insanlardı. 40. Hoca işin muhtevasını doldurur. Vahdet abi de 40. Hoca'nın etrafında bir rüzgar estirmek için, yani adeta şimdi 40. Hoca'nın öyle enteresan bir şey vardı ki konuştuğu zaman böyle yani heyecan ve coşkunluk adamıydı. Yani kendinden geçerdi adeta. Yani böyle taşları getirsen 40. Hoca'yı dinlerken taşlar bile, sonra 40. Hoca'ya bir şeydi ki şimdi açarsın bir yere okursun. İşte mesela diyor ki ya abi ben dersimi okudum, bana ne? Adam alır almaz. Hayır, 40. Hoca öyle bir adam değildi. Gider kulağına derdi ki hocam bugün bir adam geldi ateist mesela. Hoca hiç belli etmez.
O adamı böyle gassal gibi yıkar, adam kalkarken her şey hocamın ellerine sarılır, dindar bir adam olur çıkardı. Yani efsane bir sesi vardı ve o efsane sesin içinde de çok bir yani anlatma romantizmi vardı. Anlatma romantizmine yani böyle soğuk değil. Öyle bir heyecan verirdi ki işte o yılları ben karşısında otururdum böyle, dinlerdim. Ah işte o insan kaybedince anlıyor. Keşke o günleri günlük olarak tutsaydım. Neyse sonradan 40. Hoca işte eserlerini bazı yazılar yazmak istedi falan. Ben de iyi daktilo yazıyorum. En azından bir hocamla yıllarca hocamın metinlerini edite ettim. Yani editörlüğünü yaptım adeta. Mesela diyelim ki 20 tane, 30 tane, 40 tane hocam şey adamıydı, ilham adamıydı yani. Aklına bir şey gelir bir kağıda yazar. Onları bir araya getirir. Sonra onları gelir bizimle mütalaa müzakere eder. Bu nasıl olur falan, biz onu şey yaparız yani. Tabii Hoca Efendi ne derler? Yani edebiyat, metin, tahlil, takdim, tehir bu tür konular Allah bizi yani onlara böyle mesela ben gece sabaha kadar daktilonun başında onun metnini gözden geçirir. Öncesini sonrasını birbirine ekler. Sabahtan gelirdi ki ben zaten yani belki uyumamışım fazla şeyde. Derdi maşallah Himmet Efendi ya. 20 sayfa 30 sayfa yazı yazmışım. Yani o dualar değil mi? Biz nihayet ne bir esnaf çocuğuyuz. Yani tablacı Mevlüt'ün oğlu değil mi? Ama Bediüzzaman'ın büyük bir tarafı da şu. Şimdi Cumhuriyet kurulunca İstiklal Savaşı'nda çarpışan subay çocuklarının hepsi o dönemin bütün mekteplerine tabii bir mükafat olarak dağıtılmış. Ama çocuğu Anadolu köylüsü çocuğunu askere göndermiş, şehit olmuş ama ona o Galatasaray Lisesi gibi üniversiteler gibi oralardan sıra gelmemiş. Bediüzzaman'ın bir tarafı da şu, yani Bediüzzaman ne yapmış? Orta sınıfın çocuklarının kazanmış. Yani böyle aristokrasi elini sıcaktan soğuğa değdirmeyen, riske girmeyen tiplerden ideal adam olmaz yani. Böyle şey gibi yani şekerleme gibi.
Bediüzzaman esnaf çocuklarını, orta sınıfın çocuklarını, Vahdet abi bir esnaf çocuğuydu zannedersem, bir şeyle uğraşırdı. Ne derler adına? İnşaat, yok, nakliyecilik göreviyle uğraşırdı. O nakliyecilik sırasında hem orayı idare eder hem 40. Hocayı oraya, yani öyle bir şey ki Allah nereden nereye getiriyor adamı. Vahdet abi şey bir adamdı. Mesela vefaya muntazır bir adam değildi. Yani hani bazı insanlar vardır, bir işi yapar, yaptığı işin %10'u da reklamdır. Vahdet abi hiç böyle bir adam değildi. Yani hiçbir zaman vefa da istemezdi. O sadece işini yapardı. <laughs> Tamam mı? Yani Vahdet abi dehaydı. Yani deha ne demektir? Dehalar sıradan insanlar gibi değillerdir. Bunu bir Amerikalı psikanalist diyor. Dehaların diyor zihinleri ve psikolojileri sıradan insanların işte çok dengeli bir adam yok. Dehalar dengesizlik değil ama o dengenin, onların denge anlayışı çok farklı. Vahdet abi öyle bir adam ki yani şimdi hani argoda o kelime farklı anlaşılır ama bu kadar işin içinde hiçbir zaman bunaldığını göremezsin. Çok sıkıntılar çekti. Çok yani Erzurum hizmeti dışarıdan bakınca şey ama sonradan ne yaptı? Felsefesi şuydu: konuşma, iş yap. Ve mesela hocamı alırdı, arabaya götürürdü. Hocam bir gün dedi ki ya adam bizi nereye götürdüğünü bile söylemiyor. <laughs> Yani o kadar ki bir de çok sırlıydı mesela. Ben Vahdet abiye dedim ki ya bir gün, Vahdet abi ya sen şu hatıralarını yazsana ya. Ben yazayım sen söyle ya. Şu Bekir abiyle ilgili öyle hatıraları var ki bir gün yolda giderken işte şey inşaatı var, yol inşaatı var. Oradaki adamlar demiş ki inşaatçılar, aman sakın geçmeyin ha, biraz sonra dağ patlayacak, ölürsünüz vallahi. O sırada da mahkeme o kadar şey ki böyle yani şey bir noktada. Eğer oranın yıkılmasını, yolu temizlemesini bekleseler mahkeme gecikecek. Bekir abi demiş ki sür Vahdet. Ondan sonra öyle sürdük ki yani araba sürmüşler ki arabanın arkasından dağ yıkılmış ama Allah işte yani Vahdet abi Bekir abiyi de Anadolu'daki birçok yerlere, mahkemelere yetiştirmiştir.
bir nevi Hızır gibi bir adamdı ya. Yani Vahdet abinin bir gün Vahdet abiyle şeye gittik. Bekir abi, Vahdet abi Bayburt Mahkemesi'ne gittik. Bir arkadaşın, bugün profesör olan bir arkadaşın kardeşi işte arabayla giderken Bekir abi arkada oturur işte. Böyle Vahdet abiye iltifat etmek için der ki, ulan Vahdet, o da der ki buyur abi <laughs> falan. Yani zaten Bekir abi de yani zarf adamı değildi. Zarfa giren bir adam değildi. Yani o böyle bazı insanlar vardır, bir zarfa koyarsın üçte birini bile doldurmaz. Bekir abi zarf. He?
Himmet Hocam, 10 dakikamız da doldu ama isterseniz ikinci şeyde devam edebiliriz.
Daha 10 dakika daha. Yo neyse, ben sen diyorsan susayım, sonra konuşacaksam konuşayım ama daha
Tamam hocam.
neyse, tamam mı bu kadar?
Şimdilik bu kadar yeter hocam.
Tamam, şimdi bu kadar yeterse vakti gelince hatırlatırsın. Konuşmam gerekirse konuşurum.
Tamam hocam, Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Tamam.